Değerli ThePercept izleyicileri, Bilişim beş yüz etkinliğindeyiz. Yanımızda Murat Göçe var. Sektörü konuşacağız, yenilikleri konuşacağız. Murat Bey, keyifli bir etkinlikti. Çok güzel rakamlar açıkladınız. Bu sene yenilikler var Bilişim beş yüzde, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi e, benim yıllardan beri yapmak istediğim bir yeni yeni bir şeyi kazandırmış olduk bu etkinlikte. O da I T, e, yani bilişim şirketlerini bilişim, bilgi teknolojileri ve iletişim olarak ikiye ayırdık. Her sene ilk on olarak açıklıyorduk. Bunu ilk beş e, biliş, bilgi teknoloji şirketi, ilk beş iletişim şirketi olarak açıkladık. Bir bu yeniliğimiz vardı. İki, B T Haber özel ödüllerini verdik. Geçen sene başladığımız otuz beş yıl ödüllerini tekrar ettik. Bu sene verdik. Bir, birkaç da kategoride değişikliğimiz oldu. Bazıları çıktı, bazıları yeni, yeni eklendi.
Aslında bu ilk on, ilk iki, ilk beş yapmak biraz daha mantıklı. Çünkü hep ilk beş telekom şirketlerinin elinde kalıyordu ve bizim I T tarafındaki şirketler biraz üzülüyordu. Herhalde buna tepki olarak başladınız bunu, değil mi?
Ya şimdi aslında pek öyle denemez. Amaç orada e, elma ile armudu düzgün tartabilmekti. Yani telekom şirketlerinin çok büyük ciro yapma şansları varken bilgi teknoloji firmaları bu şansı yakalayamıyor. Biz bu amaçla, yoksa e, birinci olabilir her defasında. Öbür tarafta da mesela bilgi teknolojisinde indeks yıllardır birinci. Yine birincinin devam edebilir. Bir sıkıntı yok ama en azından adil bir ölçü olduğunu sanıyorum.
Peki sektör, hani TÜBİSAD rakamları açıkladı, sektör rakamlarını biliyoruz ama sizin tarafınıza değerlendirecek olursak nasıl gidiyor? Yazılım, donanım iyi şekilde büyüyor mu sektörümüz?
Şimdi açıkçası e, benim şöyle bir lafım var. İşi doğru zamanda doğru şekilde yapan firma kazanıyor. O da şöyle denebilir. Bizim e, ilk yüzde yaklaşık yüzde yirmisi firma büyümüş durumda ve bu büyümeleri yüzde yüzün üzerinde. Ama diğer kalan firmalarda küçülme var. Yani sektörün toplamına bakınca küçülme var. Zaten TÜBİSAD rakamları da bunu söyledi. Dolar bazında bir yüzde altılık bir küçülme, T L bazında büyüme gözüküyor ama kur farkından. Biz de bunu aynı, aynı şekilde tespit ettik. Ee, bu şeyi doğruluyor işte. Yani doğru işi doğru zamanda yapan firmalar eğer akıllı hareket ederlerse, konjektürü yakalayabilirlerse başarılı olup ciddi cirolara ulaşabiliyorlar.
Peki bir de benim en çok beğendiğim, işte yaşımızdan geldi beğendiğim, o eskilere verilen plaketler vardı. Onlar da çok keyifli konuşmalar yaptı. Onlarla ilgili bir, bir iki kelime alalım sizden.
Bu samimi ifade şu, ben otuz yedinci yılımı doldurdum. Hiç kimse bana ödül vermedi. Geçen sene dedim ki bir ödül uyduralım da ben alayım. Sonra dedik ki e, bu güzel bir şey, yani insanları da heyecanlandırdı. E, sahiden otuz beş yıl bir sektörde, otuz beş yılda aşan sürede bir sektörde çalışmak çok önemli. Hatta Aydın Köksal hocamız elli yılı söyledi bugün, elli iki dedi. E, bu çok önemli. Buna, buna bir teşekkür, bir e, vefa, artık adını ne koyarsan koy. Evet, yani böyle bir anlamda güzel bir tören oldu. Bunu her sene devam ettireceğiz.
Teşekkür ediyorum ama bir de geleceği konuşmak istiyorum. Her zaman biliyorsun kapatırken gelecekle ilgili görüşler alıyoruz. Bilişim beş yüz iki bin on beş konuştuk. iki bin on altıdaki beklentiler, orada yenilikler olacak mı? Önden en azından bir, birkaç ipucu alıp kapatalım istersen.
Ee, güzel soruya şöyle e, sürpriz bir cevap. Kategorilerin hepsini değiştireceğiz.
Hepsini.
Hepsini. Yani bambaşka bir metodolojiyle bambaşka bir yapıda kategori sunacağız. Ee, dolayısıyla ödül töreni, şekli, sayısı, katılan firmaların yapısı, her şey değişebilir.
Bunu da ilk biz duyurmuş olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar.